<coughs> Hepinize merhabalar. Evet, bugün ay, Creative'deyiz ya. Bu burayı görünce şimdi şöyle elli yedi olur acı. Şimdi burayı görünce aklınız şaşırmasın. Ee, bugün size yeni bir şey göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir döşüyoruz. Tamam. Bak, bak döşediniz değil mi? Şimdi buradaki amacımız şu. Gösterebilirsiniz gibi. Size bu bridge'i göstereceğim. İşte ça Çapraz Speed Bridge. Ee, bunun da Speed Bridge'den yana kalan bir olayı yok. Neredeyse aynı ikisi de. O zaman şimdi bunun yapımına G geçelim. Evet. Kaydımız başlamış mı? Başlamış. Tamam, aslında Speed Bridge ile aynı ama sadece biraz daha hızlı blok koyma, koymanız lazım. Ee, bunu butterfly click ile yap yapmanızı tercih ederim. Şöyle. Şöyle. Hatta yukarı çıkarken de ister, isterseniz butterfly ile çıkın. Ee, bir şey fark etmiyor. Böyle de yaparsınız. Ama bilmem, bence butterfly ile yapmanız daha mantıklı. He bak, bir de ek bir bilgi daha vereyim. <coughs> bu bu yolu yaptınız. Ee, şu hani şu tuzağı bilenler vardır. Yani bilmiyorsanız da göstereyim. Böyle adam dümdüz üstünüze koşarken gör, gördünüz düşüyor. Yani bu tuzağı bu tuzağı bu yolda yapabilirsiniz. Gerçekten işe yarıyor derken. Ama işte ben bundan sevmiyorum ya. Düz dünyalar. İşte düz dünyalar da. Açacaktım, unuttum yani. <coughs> E tamam, şimdi geçelim. Bir de bu yolu çekerken bakın dikkatli olun. Bu, bu her bridge dedir mesela. Hani speed bridge, işte jitter bridge dir. Ondan sonra ee, işte bu çapraz bridge. Abi blok koymadan şey yapmayın. Hani bir blok koyun, emin olun, ondan sonra işte yolu çekmeye başlayın. Ben bunu çok yaşıyorum mesela. Diyelim şöyle bir Bak şöyle, hani burada buradayken böyle tıklıyor. Yani buraya tıklıyor. Emin olmasam bile böyle yapıyor. Sonra düşüyor. Ee, hani o bloğu koyduğunuzdan e, emin olmanız lazım. Bunun için de refleksiniz lazım size. Yani gerçekten onu oraya koyduğunuzu anlamak için. Tamam. E, konudan sapmayalım. E, şuralara koyarsanız sizin için daha iyi olabilir. Ama sadece biraz kayarsınız, onu da zaten kolay. Bakın şöyle. Bak bir de bunun şey hali var. Şöyle merdivenli hali. Onu da farklı bir videoda anlatırım. Çünkü o biraz... Bu arada az önce düşüyordum. Hani burada böyle böyle yaptım. Ondan siz dikkat edin de yapın. Bu arada şu denizaltı şeyleri, bu manzarayı da yakalamış olduk. Şöyle kolayca yapabilirsiniz. Ee, herhangi bir cross değil ama şuralara falan koyarsanız sizin için daha iyi olur. Şuralara falan. Çünkü öyle daha hızlı yaparsınız. Sadece yani Speed Bridge ile aynı. Yani aynı ama daha sıkıntılı. Speed Bridge'i daha hızlı yaparsınız. Bunu da daha yavaş yaparsınız. Tabii herhangi bir makronuz yoksa. <coughs> Videomuz video dört dakika. Okey. Tamam. Yani şimdi e, o zaman sizle şöyle bir yarışa girelim. E, şeyin acı. Buradan bir otuz yirmi sekiz saniyede en bu, ben buraya gidebilirim. bir, iki, üç başladı. Hani o karaya adım atmam lazım. Ve evet vardım. Sa- saydınız mı? Eğer yirmi, eğer e, yirmi dokuz saniye yirmi sekiz diyelim hadi. <clears throat> Eğer yirmi sekiz saniye em geç geçmediyse bir aboneliğinizi ve bir de like'ınızı alırım ha. Tamam. Fazla boş yaptık. Yine son anlatıyorum. Şuradan çekeyim. Şimdi kuroşunuzu şu alt taraflara koyarsanız daha iyi olur sizin sizin için. Ondan sonra Speed Bridge'deki gibi aynı mantık ama mouse'u daha hızlı tıklayın. Yani sürekli tıklamanız da sizi yavaş, yavaşlatır. Vakti geldiğinde tıklayın bence. Böyle daha hızlı yaparsınız. Eh o zaman O, o zaman ne demişler? Açın makronuzu, çekin yolunuzu, girin Bedwars'ınıza. Bu lafı kim bulmuş? Ben de biliyorum. <coughs> Tamam, o zaman size son bir challenge daha teklif ediyorum. Şöyle. Ben buradan oraya on yedi saniyede gider miyim? bir, iki, üç, başladı. Ve evet, eğer başardı ve evet, eğer başardıysam bana abone olup ve videoyu like, like, like'lama gereksinimini unutma. O zaman bay bay.